Yukarıda verilen bilgilere ek olarak aşağıdakilerden hangileri verilirse sadece bir KLM üçgeni çizilebilir. Bakın arkadaşlar, sadece bir tane KLM üçgeni istiyoruz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya bir KL kenarını çizmiş olalım biz. Şöyle gösterelim. Burası 10 santimetreymiş. LM'nin uzunluğu bize sadece LM uzunluğunu verirse, diyelim ki M şurada olsun. Şöyle bir LM uzunluğu verirse o da diyelim ki 7 santimetre olsun arkadaşlar. Bakın şu aradaki açının ne olduğunu bilemediğimiz için dar açı olabilir, geniş açı olabilir, dik açı olabilir. Bilemediğimiz için burada birden fazla üçgen olabilir. O yüzden LM kenarının uzunluğunu sadece yetmiyor bize. İkinci maddeye bakalım. KM kenarının uzunluğu. Tekrar şöyle çizelim. Şurası K olsun, şurası L olsun. Şurası da M olsun arkadaşlar. KM'yi verse diyelim ki burası 10 santimdi. Burası da 7 santim olsun yine. Rastgele seçiyorum. MK açısının ölçüsü, yani K açısının ölçüsünü de verirse, bakın hem bunu verirse hem de bunu verirse burası 7 santim. Diyelim ki burası da 70 derece. Bakın ne oldu? Dar açı oldu. Bu şekilde duracak. Üçüncü kenarda mecburen şu şekilde birleşecek arkadaşlar. Başka bir seçenek olmaz. Çünkü açı belli, uzunluk da belli. O halde buradan sadece tek bir üçgen olur arkadaşlar. Dolayısıyla bana ikinci madde ve üçüncü madde ikisini birden verirse sadece bir tane KLM üçgeni oluşturabilirim. 2 ve 3 bakıyorum şıklarımda var. O halde cevabımız 2 ve 3 olur arkadaşlar.